Merhaba arkadaşlar. Yine Sivri Ali Paşa Mera'dayım. Bir tane ufak istavrit sazan aldım. Ee, bunu yayın ayağına balığına deneyeceğim. Şurada arkadaşımız. Ee, onu bir deneyelim. Bakalım inşallah alırız. Şöyle şuradan geçirebilirsiniz altından. Şu yakadan geçirebilirsiniz. Ama buradan geçirdiğiniz zaman çıkartıyor. Buradan geçirdiğiniz zaman pek kuyruk çırpamadığı için, alt yüzgeçlerini kullanamadığı için hayvan yüzemiyor. O yüzden e, şu şekilde takabiliriz. Ben o zaman şimdi bu şekilde takacağım. Şu sırtından takacağım hayvanın. Kusura bakmayın. Balığımız biraz hızlı. O yüzden çırpınıyor. Evet. Şuradan takalım. Tamam, sakin ol, bitti. Hadi. Hı. Hadi canım. Heh. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu şekilde bunu salacağım arkadaşlar.